Hadis-i şerifimiz Muaz İbni Enes radıyallahu anh tarafından rivayet edilen e, sabırla alakalı müjde bir hadis-i şerif. Yani sabredeceğimiz konular ne kadar zor olursa ahiretteki mükafatların da o kadar fazla olduğunu Efendimizin hem bu hadis-i şerifinde hem de diğer hadis-i şeriflerinde görmüş oluyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki: Men kezebe gayzan. Her kim öfkesini yutarsa, yani öfkelendi, artık o öfkesini tutuyor, öfkesinin gereğini yerine getirmiyor. Ve huve kadirun ala en yunfizehu. Bir de kişinin öfkesini yerine getirme gücü var. Yani intikam alma gücü var ya da tersleme, karşılık verme. Böyle bir gücü olduğu halde o kimse öfkesini yutarsa, sabrederse, Deahullahu subhanahu ve teala ala ruusil halâiki yevmel kıyâme. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bütün mahlukatın o bir arada toplandığı mahşer gününde Allahu Teala bütün hepsinin böyle gözleri önünde e, o kulunu çağırır. O sabreden, e, imkanı olduğu halde intikam alma ya da karşılık verme gücü kuvveti olduğu halde öfkesini yutan, e, sabreden o kulunu bütün mahlukatın huzurunda çağırır. Hatta yuhayyirahu minel huril ayni ma şa'e. Ona e, hurilerden dilediğini seçme imkanı verir, serbest bırakır. Şimdi e, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri imtihan ediyor. Her çeşit imtihanımız var. Erkeğin imtihanı özellikle şehvet konusunda, kadınlar konusunda daha fazla. Yani e, erkeğin bu konuda bir zafiyeti var. Dolayısıyla Allahu Teala sen nefsini e, öfke konusunda dizginlersen ben de senin nefsinin çok hoş olacağı ahirette büyük mükafatlar vereceğim. E, kadın sabrederse, bir öfke öfkelendi diyelim, o sabrederse Allah da onun razı olacağı bir şekilde ahirette büyük mükafatlar verecek.